Şekilde Ne bu şimdi? Şey mi? Vlog mu? Hadi bakalım.
Gerçi doğru, ben de çok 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 oldu buraya geleli.
Çok oluyor amına koyayım. Bayağı kaç sene oluyor lan?
Bir on iki on üç senem vardır benim de.
Vay be.
Gelmediğiniz.
Benim ondan daha çok.
Evet.
Ha geçen sene buradaymış.
Ondan daha çok.
O da şey Yusuflarla falan geliyor.
Evet.
Aynen.
Kanka telefonu camdan çıkartayım. <laughs>
Çıkart kanki.
Ne kadar güzel lan bu. Maşallah. Atma lan bu.
Oğlum, oğlum bunun var ya eti ne güzeldir ha.
Vallahi
Aşağı atla.
Şile büyüktür Maldivler.
Bayram.
Ne canım?
<laughs> Burada burun var.
Kayan oğlum efsane et kokuyor biliyor musun? Bak bak.
Bak bak. Bak bak. Kokuyor kanka, alıyorum.
Evet, kokayım abi. Tamam ama iyi. İyi değil ne amına koyayım ya.
İlker, kameralarımıza e, en sevdiğin şarkıdan bir kuple söyler misin lütfen?
O zaman senin alamayız kanka yok.
Söyle. Şey söyle, Kürtçe söyle.
Çünkü Türkçe içmiyor. Neydi lan o şarkı?
Mızıbılı ben de.
Zıbılı ben de amına.
<laughs> Bizi bunu benden amına koyayım.
Ya gidiyoruz. Sadece gidiyoruz.
Yani o kadar güzel gidiyoruz.
Yani sabah saat sekizde çıktık yola. Şile'nin bu kadar uzak olduğunu bilmiyordum.
Amına koyayım on iki buçuk. Tamam ya bir.
Kayan şuraya bak.
Aha.
Aa Kayan.
At.
Aa.
Allah.
İnek
İnek amına koyayım.
<laughs>
Ulan harbi amına arkadan at sandım amına koyayım.
Arkadan nasıl at? Aha bizim piknik yaptığımız yer büyük ihtimalle lan yok burası değil. Su akıyor kanka.
Aa.
İnelim fotoğraf çekinelim mi?
Top oynayalım ulan, keşke topumuz olsaydı, top oynardık.
Ya İlker iki gündür aynı şeyi diyordu.
Varsın ya.
<laughs> Ya espri mi yaptı bu?
Şerefsiz ya.
<laughs>
<laughs> Sen vardı ya.
Klasik amına koyayım.
Keşke top alsaydık lan. Top alsaydık.
Dayının topu alıp kaçalım ben. Sen oyala İlker.
Tamam kanka ben alırım.
Sözde nereye gidiyorduk biliyor musun? Darlık Barajı'na. Şu an nereye gidiyoruz? Hacılı Şelalesi.
Hacılık şey.
Belki birazdan da karar değiştireceğiz, eve geri döneceğiz. Acıktım.
Paranın kirli tarafını tutuyoruz hep. <laughs>
İlker. Kanka şu geçen bir şarkı vardı ya, sana attım. Şöyle diyor.
He.
Oo. Buldun mu o şarkıyı?
Kanka bulamıyorum.
Kanka üç beş kişi aynı anda söylüyor o şarkıyı böyle. Bu ritim bölümünü.
He. He. Bilmiyorum kanka, bulamadım.
Hayda.
Oğlum o zaman üç kişi söyleyelim. Bakalım belki buluruz.
Tamam bir deneyelim bakalım hadi.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Oo.
Oo.
Oo. Oo.
Oo. Emin mi?
Oo.
Bu iki kişi olmasın?
Yok kanka üç kişi böyle söylüyor.
Oo. Üç kişi mi söylüyor?
Valla beş de olabilir. Bu şarkıyı
Ha, amcaları da deseydik var.
O şarkıyı bulamayız. Hala bunu yazmış amına.
Uyan Sunam, uyan, uyan. Ne güzel söyledin.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bir.
Seninle sonsuza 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 seninle sonsuza sonsuza.
Oğlum boynuz atmasın lan. Ya bunlar kim ya? Her geçen aynı espri yapıyor.
Kokuyu alıyor musunuz?
Gaz çıkarttım evet. <laughs>
Evet, kokusu var havada.
Şimdi darlığa geri dönüyoruz çünkü teyzenin dediği bir çeşme vardı, onu gördük.
Vallahi geri dönüyoruz. Genişletmemiz lazım tabii.
Ee, ya şey açıyor bu, navigasyon açıyor.
Liman esprisi yaptım ben gülmedim.
Biz köylü teyzenin birinden aldık zaten.
Ha.
E, espriye gülmedim.
Duymadım ki.
Bak bak aşağıya bak, kaynıyor oğlum burası.
Evet evet. Evet. Keyifler bet gördüm bunu.
Bad girl ama.
<laughs> Madendi.
Oy ne güzel eşek.
Sağdan mı ineceğiz şimdi? Evet İlker Bey. Uykunuz açıldı. Darlığa geldik diye mi?
Açıldı açıldı geldik ya darlığa.
Tepeden indik. Yüzde yüz eminim bak şu tepe. Parmağımla da gösteriyorum bak.
Kanka orası değildir ya.
Bu tepe pullu tepe.
Daha şeyi, şeyi görmedik.
Bu videoyu YouTube'a atarsak oradaki
Kırmızı kırmızı araba vardı, onu görmedik.
Kanka. Ya daha o kadar çabuk da gelemeyiz yani.
oradaki çiftler gördüyse de izlesinler.
Çip ne lan?
Çift.
Ha.
Çift.
Ömer Çipi.
Çift.
Mehmet Ali Erbil esprisi. Ömer Çipi.
Zonguldak'ın zoğusu.
Top mu? Bildiğimiz top mu?
Ben gördüm onun neyse internette.
Arkadaşlar şu an Darlık Barajı'ndayız.
Kendi de geldik ama.
Bayramın dediği o neydi? Hacılı Şelalesi'nden vazgeçtik.
Ne hacılı mı?
Hacılar basmış.
Oo bak tekne.
Aa, adam şey tekne falan sürüyor.
Ha.
Ocağına.
<laughs>
Adamı bitmeyen yol yapmışlar. Böyle yol mu yapılır?
E kanka böyle güzelliklere ulaşmak için böyle yollardan geçmek gerekiyormuş demek ki.
Wow.
Bayram.
Sertlik yapma lan.
Nasıl bir cümle kurdum ama?
Bir daha tekrarlar mısın?
Böyle güzelliklere ulaşmak için böyle güzel yol... Olmuyormuş bak, bir kere de çıkıyormuş.
Sonunda geldik Bayram Bey. Ne diyorsunuz?
I am Iron Man. Şifren ne lan?
Ben size demedim mi oğlum?
Şifren ne lan?
Neydi? Daracık mıydı burası?
<laughs> Daracık.
Darlık.
Dar, Darlık barajı.
Darlık mıydı? bir beş dokuz yedi beş üç. Oğlum ben size demedim mi darlığı bulacağım diye?
Dedi mi?
Demedim.
Ya biz dedik ya ama İlker'le. Arkadaş teyzenin dediğini yapalım.
Bir şey söyleyeceğim.
O musluğu buluruz.
Musluk değil, çeşme.
Çeşmeyi buluruz. İlker dedik mi demedik mi?
Neyi kanka?
Bunlar var ya, hayatımda gördüğüm en büyük üçkağıtçılar.
Ne? Evet evet. Kayağına katılıyorum.
Bu yalan dolan.
Güler yüzlü mü sandın? Dertlik kanında var hayatım.
Darlık Barajı'na veda ediyoruz. Oğlum çocuk gözük.
Veda bu. Bir veda bu sesi.
Darlıktan çıkıyoruz işte. Güzeldi. Dün bayağı bir harbiden gelmişti.
O şerefsizler yüzünden uyuyamadım.
Arkadaşı, arkadaşı uyutmadılar. Bak küfür ediyor. Gördün çocuğu günaha soktular.
Bekle, beni al ve götür gitmek istediğin her yere.
Şimdi yolda durduk. Güzel bir.
Buraya.
Aynen sola gir. Arabanın hali. Görüyorsunuz. Kal lan kal. Ha. Of.
Oğlum acaba su içiliyor mu buradan ya?
Kanka işledim ben oraya ama <laughs> istersen iç.
Amına koyayım.
Yok. <laughs> Kanka akan su temizdir iç.
Emin misin amına koyayım?
Ha ne olacak?
Su içilir mi lan harbiden buradan?
Oğlum akan su temiz değil miydi?
Temizdir kanka.
İç. İç, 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 iç.
Kanka elini al bak amına koyayım ya.
Ha avucunu doldur bak.
He.
En fazla ne olabilir ki amına koyayım?
Ölürsün a**, ne olacak ya? Yarabbi. <laughs> Su.
Bayram da şuradan işisin. <laughs> Şuradan işi.
Vardı ya bu adamın adı neydi ya? Oğlum yol, yol nasıl yol amına koyayım? Kesmişler kanka onu ya. Gidelim mi?
Beyler sayenizde kabuz oldum. <laughs>
İlker ne yapıyorsun?
Güzel eğleniyorum.
Bok içimizde kurudu amına.
Eğleniyorum.
Memnun musun İlker?
Memnunum memnunum sen?
Memnunum.
Burada ateş yakmışlar. Buraya da sıçmışlar.
Ana.
Buraya da, buraya da.
Oğlum nasıl sıçmış ya? Bak burada ateş yakıyorsun. O, o, o git oraya sıç bari.
Kanka demek ki.
Oğlum inek boku bunlar la.
Ha, oğlum demek ki.
He, boşuna söyledik o zaman.
Bak burası kurumuş çünkü.
Evet, bok kokusu geliyor. Suyu değiştik ama yapacak bir şey yok.
Hadi gidelim.
Lan nasıl işte gidiyorum çeşmesi diyorum neydi ya?
Ve İşte gidiyorum.
Ha doğru. Doğru doğru. Anladım. Oğlum internet çekmiyorsan şeyi nasıl yapıyorsun?
Kanka haritayı indirdim. İstediğim yerde, istediğim gibi istediğim yere.
Dayı ne yapıyorsun? Dayı sen ne yapıyorsun?
Gidiyoruz.
Oğlum nasıl internet gitti burada?
Biz gidiyoruz. Kanka gitti amına koyayım, çekmiyor.
Oğlum gidemez. Gidemez lan.
Gitmez lan, gidemez lan. Ne oldu sana bilemem lan.
Bu adamların interneti yok mu amına?
Burası güzele benziyor kanka. on numara yeri de. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Oo aşağısı da var.
Güzel lan.
Hı, aşağısı on numara ya.
Sofrası çok güzel. Ben çok seviyorum böyle sofra bezlerini. Evet Kaya, ne düşünüyorsun?
Niye girişim? Kanka çok güzel yere geldik.
Mükemmel bir yermiş burası ya.
Bugün belki de dünden beri şanslı olduğumuz tek anda olabilir. O hariç.
Sen ne düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Mükemmel şeyler düşünüyorum.
<laughs> Mesela açar mısın bize?
Ya pompa. Başka aklıma bir şey gelmiyor şu an.
Ne seni ararım, ne trip atarım. Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Aşk bu kızıl ötesi,
Yaralı müzesi, hareket edemem.